Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Merhabalar, hayırlı geceler arkadaşlar. Yeniden hep birlikteyiz. Bu sefer aklıma ünlü arabesk sanatçımız Gökhan Güney'in şarkısı geldi aklıma. Ve dilim döndüğünce söyleyeceğim arkadaşlar. Evet. Başlıyorum. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. O eski günleri hatırladıkça bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Yaşamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Ray, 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 bir de kendimi. O eski günleri hatırladıkça bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bitti.